Merhabalar sevgili arkadaşlar, bu konuda sizlerden soru geliyor. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Üniversitede okuyup bu yıl YKS'ye girmeyi düşünen, daha doğrusu bölüm değiştirmeyi düşünen, YKS'ye girip başka bir üniversiteye veya başka bir bölüme geçmeyi düşünen arkadaşlar diyorlar ki hocam biz kaydımızı ne zaman sildirelim? YKS'den önce üniversite kaydımızı sildirelim mi? Bir sıkıntı olur mu? Veya ben burs alıyorum şimdi veya ben şimdi yurtta kalıyorum, KYK yurtta kalıyorum, KYK burs veya kredi alıyorum. Yeni bir üniversiteyi kazandığımda bunlar ne olacak? Hakkımı kaybedecek miyim diye. Sevgili arkadaşlar, birinci sorunun cevabı, kaydınızı şu an sildirmenize gerek yok. Yeni üniversitenizi, yeni bölümünüzü kazandığınızda o bölüme, o üniversiteye kayıt yaptırmadan önce eski üniversitedeki kaydınızı silersiniz. Bunda herhangi bir problem yok. Şu anda sildirmeye gerek yok. İkinci ve üçüncü sorunun cevabı, KYK burs kredi veya KYK yurtta kalıyorsanız bunun naklini yaptırabiliyorsunuz yeni üniversitenize. E-Devlet üzerinden nakil yapılabiliyor. Yani siz şu an KYK burs alıyorsunuz diyelim. Yeni bir bölümü, yeni bir üniversiteyi kazandınız. Bursunuzu oraya aktarabiliyorsunuz veya kredinizi. Yine aynı şekilde yurtta kalıyorsun şu an. Hakkın ölmüyor. Tekrar yurtta kalmaya devam ediyorsun. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Farklı konularda YKS ile ilgili, burslarla ilgili, yurtlarla ilgili, her şeyle ilgili sorularınız varsa yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.